E Zeynep sana gelelim. Sen de e, filmde kaçırılan kızı oynuyorsun.
Evet, doğru.
Ve e, aksiyon yıldızıyım artık diye de böyle bir sevincim var.
Evet. <laughs>
E, harekette bereket var. Nereye kaçırıyorlar seni?
Ee, beni <laughs> fidye için kaçırıyorlar beni.
Dediğim gibi cevap vermem.
Fidye için.
Ee, evet, işin altında başka...
Fidye için adam mı kaçırılır? Ne enteresan filmmiş ya. Hı.
<laughs> İşin altında başka şeyler var tabii. Ee, aynı şekilde benim karakterim de Pelin'in söylediği gibi aslında komik bir karakter değil. Biz onu daha önce de söyledik işte filmdeki belki tek üç boyutlu karakter, hani sokakta yürüyen herhangi bir kız. Ee, ama aynen Tolga'nın söylediği gibi o şeylerden, zıtlıklardan çıkan komiklikler var aslında hikayede. Yani benim ciddiyetim ve karşımda çizgi romandan fırlamış gibi bir karakter çıkıyor. Kız bir anlam veremiyor. Oradan çıkan çok komik sahneler oldu.
Hı.
Aksiyon da çok keyifliydi.
Aksiyonu orada oldu yani. Keyifli oldu.
Aksiyon sonrasında oldu.
Sen daha önceden böyle daha sakin e, şeyler, hani rollerde bir tane e, bir filmin daha var anladığım kadarıyla.
Evet. Bir film daha var. Ee, iki dizi var önce.
İki dizi. Sen bir araya ben seni bir adını Feriha koydum da gördüm galiba.
Evet. Yok, hayır.
Doğru mudur? E tamam, kim gördüm o? Toprak, ne işin vardı adını Feriha koydum da?
Evet, son beş yıldır ben sürekli orada oynuyorum. Değil mi Köksal abi?
Sürekli oynuyorsun ya.
Köksal abi de orada, hepimiz orada.
Tabii tabii.
Bizi sen orada gördün
Köksal abi doğru değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ben sizi orada mı gördüm?
zaten. Biz o diziyi
Adını Toprak koydu zaten.
Adını Feriha koyduğumun galasını yapıyoruz.
yapıyoruz. Evet.
İyi akşamlar.
Feriha.
Dizinin adını Toprak koydu zaten.
Feriha.
Öyle mi dizi adı?
Feriha.
Ha.
Hızlı oynadığı için kamera yakalayamadı. İki sezon.
Aslında genelde bütün diziler önce bana danışıyor yani ne yapalım Toprak mı olsun falan diye.
Sezona başlarken filan.
Tabii tabii.
Abi bir adını Feriha koyacağız uygunsa eğer diye.
Aksakallı dede. Evet. Evet.
O uygundur diyor, devam ediyor.
Biliyor. Evet.
E böyleymiş abi ya. Muhteşem Yüzyılda senden mi çıktı?
Kolay. Muhteşem Yüzyıl benden çıkmadı. Yani benden çıkmadığı için öyle zaten.
Ha, sana sormadıkları için mi? <laughs> Peki. Seni dönelim, Koyu Kırmızı'dasın herhalde.
<laughs> Evet, doğru.
Doğru muyum? Oh Allah'ıma çok şükür. Ya Koyu Kırmızı'da ben seni bir görür gibi oldum. Hakikaten o sensin demek ki.
Doğru, doğru. Görür gibi.
<laughs> Görür gibi oldum. Orada ama tabii Koyu Kırmızı biraz daha hani dram, çok içine komedi barındırmayan.
Tabii, evet.
Komedi oynamak e, ne katıyor? Yani genç, çok genç bir oyuncusun. Ne katıyor? Bir şey katıyordur herhalde. Bir sürü adam var burada.
Ya böyle isimlerle oynamak zaten bir şey katıyor tabii ki.
Köksal abi var. Ha. Köksal abiden ne öğrendin?
Ondan e, şunu öğrendim gerçekten, hani sahnede sizin lafınız yokken bile ka- kaşıyla gözüyle oynayabilen bir insan kendisi ve hani evet.
İşmar mı ediyor, kaş göz yapıyor, ne yapıyor?
Eder eder. Eder.
Rol çalıyor, rol çalıyor.
Ha, Roça.
Çok fena yapar. Hakikaten öyle. Çok komik bir durum.
Mükemmel, mükemmel.
Yani gülmemen gereken durumlar oluyor. Bir gözlüğü vardı. Ben hiç unutmuyorum ya Köksal abinin olsa. Yani o kadar başka şeyler konuşuluyor ki ama Köksal abi dönüp sana baktığı anda durum gerçekten çok sıkıntılı. Çünkü çok komik.
Oh.
Evet.
<laughs> Kolay değil, evet yani.
<laughs>
Evet, bazı acılar çekmişiz. Peki Toprak'tan ne öğrendin?
Topraktan e, ses tonumu ayarlamak. <laughs>
Ya bir de o hal vardır değil mi? Hakikaten Toprak'ın yanında konuşurken ya bir film karakteri gibi konuşmak zorundasın ya da e, böyle limitsiz bir Türkçeyle.
Yok, aslında bir sıkıntı yok. Gözünü kapamayacaksın konuşurken. Çünkü hemen ya bir reklam ya bir belgesel bir şey geliyor. Konudan uzak. Gözünü kapamadın mı problem yok.
Evet ya, doğru diyorsun hakikaten, gözü, gözü kapalı olunca güzel. Tolga'dan ne öğrendin?
Benim kısımlarımda gözlerini bağlıyor seyirci zaten. Sen gittiğinde göreceksin öyle bir kısım.
O halde değil mi böyle algılıyor. Ha reklam almışlar araya.
Gizli reklam var filmde.
Editorial bu ya. E güzelmiş. Tolga Bey'den ne öğrendim? Ben bu ne öğrendiler benim
Tolga'dan
Estağfurullah efendim, ben de ne?
için önemli biliyor musun?
Tolga'dan e, açıkçası ben sahne sırasında çok rahatlamayı öğrendim. Mesela e, bir sahnemizde artık sahne bitti ama biz devam ettik oynamaya ve benim en korktuğum şeydi işte doğaçlama falan nasıl yapılır, devam ederiz. Bayağı o, onun sayesinde, onun verdiği güçle bana ben de devam edebildim ve sahne çok güzel olmuş. Hani bunları ya,
Sahne bittiği halde devam ettiniz. İlginç bir şey.
Tabii ya ekip toplanmış gitmiş falan
e, ekip toplandı, biz
Bizim sahneyi
öyle.
devam ettik.
oynadılar sonra.
<laughs> Filmi biz bitirdik.
Çok güzel bir şey.
Hadi Zeynep gidiyoruz artık diyorum.
Ne içtiniz o akşam?
Yok ben devam edeceğim diyor. Ben sevdim doğaçlamayı diyor.
Ben doğaçlayacağım.
Ben biraz yürüyeyim diyor bu şeyde.
Bu pes etmeyen bir insan yani.
Bu alanda yürüyeyim. E kesmeseydiniz onu da koysaydınız filme.
Kesmedik, koyduk.
Fazladan artık dijital makara da harcamıyorsun.
Koyduk.
Ne olacak?
O yüzden bir buçuk saat film. Yoksa kırk beş dakika.
Ha kırk beş midir yani hep topu?
O sahne yüzünden bir buçuk.
Vallahi bravo ya. Pelin'den ne öğrendin? Param varsa kral sensin.
Pelin, evet.
<laughs> Bunu öğrendim.
Para para. <laughs>
Vallahi ya tamam, mutluymuş herkes. Toprak, ee, bir röportajında iki toprak var. Bir toprak bir de Toprak Sergen var diye bir lafım var. O enteresan, bana biraz matruşka gibi geldi.
Doğru.
Yani bir sen var senden içeri de o senle de bir tanışabilir miyiz?
Evet.
Hangi senle konuşuyorum şu anda?
Yani bana göre benden bir altı yedi tane daha var.
Anladım. Hangisi? Bu üçüncü toprak şu an.
Ve ben bendekilerden biriyle konuşuyorsun aynen. Albümün kapağında vardı öyle altı tane mi beş tane mi ne e, toprak vardı. Aynı topraklardan. Buna inanıyorum evet aynen.
Anladım. Çok güzelmiş. Peki senin toprağın nasıl bir toprak şu anda benimle konuşan?
<laughs> Hafif manyağa bağladık diyorsun.
Verimli mi yani?
Vallahi iyi normal. Nasıl gibi görünüyor şu anda?
Ha. Bu iyi olanı mı?
Ha, bu kötü olanı.
Gözlerimi kapatmalı mıyım? Başıma ne gelecek birazdan?
Yani işte ekipte her tür oyuncu olsun istedik.
E böyle renk
Yani
Ya
kazanıyor çünkü.
her seyirciye hitap edebilmek için.
Öbür türlü tek tip oluyorsun. Aynen. <laughs>
bire yedi veren oyuncular var değil mi? Bir de böyle bir şey var.
Tabii canım.
Bu ekonomik
Gül
yirminci dakikadan sonra
anlamda da iyi.
gibi diyor.
seyri falan.
Gül gül. Mis. <laughs>
Köksal abi, e, son dönemdeki tüm işlerinde biraz fantastik karakterler olduğunu görüyoruz. Ya masalın kendisisin ya masalı anlatansın. Mesela geçen sabah sana Zerda'da rastladım. Oturmuş böyle mağaranın kapısında bildiğin böyle masal anlatıyordun abi.
Evet, evet. Ama
Dedim Köksal abi bunu ne güzel yaptırıyorlar.
bu televizyon işte ne güzel şey. Son zamanlarda dediğin Zerda on sene önce.
Tabii tabii.
Ha.
Benim son zaman anlayışım bu.
Ben de son zamanlarda hep masalsız
Ben Malezya'dan sonra bir bozdum. Rahat ol ya. Ne olur. <laughs> Sondan gidelim. on ay öncekinden gidelim. Hatta şimdikinden. E şimdi aksakallı dedesin abi.
on sene. Evet, aksakallı dede var.
O da masal karakteri gibi. Hiç gördün mü hayatında aksakallı dede?
Evet, yani masal da değil. Yok, yani çıkmadı karşıma.
Yapma ya.
Ama işte o bahsedilen aksakallı dede, yani dizideki.
İşte oyunculuk bu. Hiç görmediğim şey oynamak arkadaş. Evet. Aksakal dede diye bir şey. Arada bir oluyor muydu? Sette yapıyor muydun aksakal dede?
Ee, yani şöyle bir şeyi kastediyorsanız hani oyuncu gözlem yapar illa öyle oynar falan diye, ben öyle şey pek yani özel olarak pek gözlem yapmam.
Gelişine çakarım diyorsun.
Hani doğduğumuzdan itibaren zaten gözlem içindeyiz ama yani şu rol için ben gözlem yaptım demek biraz tuhaf kaçıyor.
Burada tam ne, e, ne oynuyoruz şeyde, filmde?
Ee, filmde mi?
Filmde evet.
Gözlem yapan.
Filmde <clears throat> bir laf var.
Gözlem yapan. <laughs> Değil mi?
Bir laf var, nedense o pek salonda o kadar ki gülme almıyor ama benim çok hoşuma gidiyor. Bende emekli trafik polisliği var. Suzan da geçmiş olsun diyor. Ee, <laughs>
E bak burada gülüyoruz.
ee,
Güzelmiş. <laughs> Televizyonda daha mı etkili olacak acaba film? <laughs>
Süper.
Evet, emekli trafik polisi e, Tolga'nın yani Tekin'in e, babasının arkadaşı, rahmetli olmuş, babası ölmüş ve işte biraz yadigar gibi kalmış.
Hı hı.
Sonra birlikte bir işte e, fikir olarak da dedektiflik bürosu açıyorlar.
Bayağı da anlaşıyorlar birlikte yani iki becerikli adam anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Evet.
Aslında anlaşamıyorlar, mecburlar birbirlerine.
Niçin abi?
Muhtaçlar, kimseleri yok ki başka.
İki yalnız adamın hikayesi mi bu?
E tabii yani babası yok, Köksal abi onun babası.
Baba yerine geçiyor.
Onun bir oğlu yok, kimsesi yok, o onun oğlu gibi mecbur birbirlerine yaslanmışlar, hayatta gidiyorlar.
Peki rol icabı da olsa sen onun babası, sen de onun oğlu olmayı kabul eder miydin? Yani böyle iki tip, iki karakter olarak.
Niye kabul etmiyor?
Eder miydin?
Aa, ne, niye etmiyor ki?
Etmiyor musun?
Rol olarak diyorsun abi.
Rol olarak zaten.
Evet ederim abi.
İyiymiş o.
Kabul ederim.
E zaten oradan baba oğul çıkmış. Anladığım kadarıyla.
Yani şimdi çok enteresan şeyler var. Hani Köksal abi olmasa bu rol, bu ikili ilişki böyle bir yere varamaz. Yani zaten Tekin'in babası olmadığı <laughs> halde babacan olduğu için rol öyle bir yere gidiyor. Karakterler öyle bir yere gidiyor. Bunlar çok etken şeyler yani. Belki de sadece bir ofisin içindeki iki kişi olacaklardı. Ama şimdi baba oğul gibi oluyorlar.
Çok güzel. Tam da burada sormak istiyorum. Filmin hangi sahnelerinde tam olarak güldün?
Kim? Ben.
Yani ilk kaçıncı dakikada başladı gülmek?
Ben daha dolaptan çıktığıma gülüyorum ya. Ben en sevdiğim yer ya.
Filmin ilk sahnesidir.
Evet.
Dolaptan çıkma. E tamam.
Yani önünde bir e, giriş var, antre var. E, ondan sonra hemen o geliyor. Ben en, orada başlıyorum gülmeye yani.
Başlıyorsun gülmeye. Siz e, filmi izledikten sonra eğlendirici buldunuz mu?
Evet, evet, evet.
Bir anket yaptık. Beş kişiye sorduk diyecek ya adam.
Ee,
Beş kişiye sorduk.
Ha.
Beşi de eğlendirici bulmuş gidin.
Bize bize. Ay şöyle bir tarafım var benim, bilmiyorum yani ben öyle kolay kolay her şeye gülmem. Ee, dolayısıyla mesela arkadaşları tiyatro seyretmeye gittiğimde bir komedi falan şey yaparlarsa ön sıralarda oturmamayı tercih ederim. Çünkü birkaç defa başıma geldi, beğenmedin galiba falan diyorlardı. Yani pek Ha, o kasıtlı falan değil yani ben, ben de öyle kahkaha atan falan bir e, tip yok.
Ha, moral bozan adamlar vardır o ön sıralarda otururlar.
Kimileri hani e, işte Ayçekir desen, e, desen kahkahalar atıyor, öyle değilim. Dolayısıyla e, buna rağmen bu filmde e, yani durum komedisi zaten baştan itibaren e, onun üzerinde durdu.
Hı hı.
Yani belki laf çok ama e, genellikle durum komedisi üzerine onlar e, gerçekten hiç beklemediğim şeyler de oldu. Yani Ozan'ın e, yaptığı ve bayağı kahkahalar attım.
Gayet güzel, eğlendirici bir şey olmuş.
Evet evet.